Emirciğim.
Ay canım.
Start.
Daha uzağa verseymiş o boyu ya. Canlı yazar bacaksa. Ayın kusumuy. İşte kimler vardı? Mali, Fransız, Moğol.
Oy, of, tam koyunlara bak. 5 tane koyun adamlar. Oy, 6 tane. Neydi Allah'ım?
Şefko'nun bana dediğine bak kanka.
Ne diyor?
Ne diye aç köpek yine?
10.000 TL hemen havale, monitör dahil, yarın kargola, bana uzatma bu meseleyi diyor. Sakın cevap yazma, uzatma diyor. <laughs>
<laughs> Rahatsız ya.
Ben dedim
Aç, aç köpek ya. <laughs>
1000 liraya veririm dedim kardeşim. 13'e veririm dedim kanka.
Monitör daha iyi mi?
Hı. Bence iyi.
Senin ekran kartı neydi?
1660S Gaming X kanka.
Sen ne alacaksın bunu satınca?
Aldım bile.
Aldın mı?
Aha.
Ne zaman?
Ya, oldu bir iki gün. Daha gelmedi.
Aa, kaç paraya?
20 kağıt.
Sade kasa mı?
Ha. Bir sıvı soğutucu ekledim.
Hadi be kardeşim hadi.
Ömer ablaları da alsana. Bak ablaya da var.
Ben gideceğim adamlara ya. Lan gitsenize. Ya siz burada biraz abartmadınız mı be?
Ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abi.
Sarı ne? Fransızmış. Sarının altın madeni ne güzel duruyor öyle ya. Köylü aldık. Aslında gerek yok ya. Oo. Ay köpek. Bu lavuk fena ticaret yapacak.
Mali mi?
Hmm.
Ne ticareti kanka? Bali mi?
Aynen kanka Bali. Allah'ım yarabbim. Sokayım.
Kanka Moğol hala ikiye basmadı. Hafif atlıyla sapı kıraşı yapabilir ha.
Daha gelen giden yok da şimdi.
Bizim adam güya feodal rush yapacaktı. Feodali mi uzun sürdü?
Ha, Fransız onu yok koydu.
Kanka sanırım bu Fransız baya kötü ya.
Oğlum bizim adamlar açtaydı ha.
Fransız mı adamı rushlıyor?
Roma.
Kanka 2 saattir adam altın kasmıyor o yüzden.
Neyse bizimki doğradı mı?
Bak çöpekler. Atmayın lan mızrak. Attı şerefsiz ya.
Ne yapıyorsun lan aşağıda? Şerefsiz tavuğu.
Ne yapacağım, sattım gittim CS'ydi amına koyayım.
CS değil miyim oğlum? CS kapalı oğlum benim.
Oğlum sen ne orada flash flash bir şeyler anlatıyordun?
Ne alakalı oğlum? Flash dizi oğlum. Film oğlum. Fragmanı gelmiş onu dinliyordum.
Oğlum flash flash atıyorsun falan dedin oradan.
Ya ne Flash'ı, manyak mısın oğlum sen ya?
Gerçekten Flash'ı mı izliyorsun ya? Çok kötü anasını satayım.
Dizisi değil, fragmanını izledim.
Film diyor kanka, film.
Film film. DC. Çöpe yok.
Flash'ın filmi mi çıkıyor?
Evet.
Çıkıyor ve kim oynuyor biliyor musun Ömer?
Kim oynuyor?
Eski Batman var ya. Michael Keaton.
Ne alaka ya?
Ama Batman diyen var ya.
Hayır, adam geçmişe gidiyor kendi ailesini kurtarmak için. O zaman o varmıştı oğlum Batman olarak.
Çok farklı bir hikaye yapmışlar.
Ya şey gibi yapmışlar kanka ya. Spider Universe gibi yapmışlar işte ya.
Spider-Man tarzı.
DC'nin filmleri bok gibi oluyor ya. Bir tek Aquaman'ı beğendim ben son zamanlarda çıkan.
Aquaman de güzel. Adalet Birliği de güzel.
Yok ya. Marvel'ın yanından geçemez.
Yok. Split yok.
DC'nin şeyi daha geniş lan kahraman haznesi.
Ne haznesi?
Şey, süper karakter şey haznesi daha geniş değil mi?
Kimin?
DC'nin.
Yo.
Ne alaka oğlum?
Marvel çok geniş. Zaten hepsi ikisi de birbirinden çala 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 yapmış şeyi. Aquaman mesela Marvel'dan çaldılar biliyorsun değil mi?
Ne?
Aquaman'i.
Hı?
Aquaman'i Marvel'dan çalınmış bir karakter.
Nasıl çalmışlar? Nasıl müsaade etmiş Marvel?
Yani oğlum Marvel müsaade etmiyor adamlar.
Oğlum ismini değiştiriyor koyuyor yani.
Ha, mesela Deadpool da çalınmış bir karakter.
Marvel'daki
Her türlü kanka Marvel daha kaliteli ya.
Her şey ya. Çizgi romanları da daha kaliteli. Yani
Lan Lan oğlum.
Lak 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 ey. Lak lak ey. Mustafa ne yapıyor lan?
Of.
CS oynuyor.
Lan çok korktum.
Ne oldu lan?
Ya çadır yaptım yanlışlıkla ticaret binasını. Tüccarlar bozulsaydı var ya harbi üzülürdüm ya. Oo köpeğe bak. Buraya ikinci TC atmış kanka.
Ananı sikeyim, adama ne saldırıyor Emre, baksana. Ya asker basalım, bu işin devamı gelecek abi.
Bu ne kadar kısa yapıyor ki bunu. Oo, arkamdan geliyor köpek. Oo, sana da geldi değil mi?
Ya bana gelenleri ben temizledim. Roma ne alemde? Roma'da karşı atağa geçmiş bak. Şimdi
Adamlar çok dandik bir ticaret yapıyorlar kanka. Çok kısa mesafeli yapıyorlar ticaret.
Ve karşı Moğol hiç manguday basmıyor kanka. Komik tarafı.
Ne masa?
Okçu mokçu basıyor. Mızraklı basıyor.
İyi güzel.
Bence de.
Şimdi ne aldım?
Zelal. Alican. Oğlum senin mousepad'i unuttum harbi ya. Bu mandarin salı pazarının yanındaki mandarin mi lan Alican? Bana dediğin yer. Şunu bozalım abi. Oğlum siz de artık gidin bir 3 günlük yoldan odun taşımayın lan. Tugar Ankar Teba mı? Mousepad'ini vereceğim kardeşim. Sakinleş. Mousepad'in şu an dolabımda. Sanki buradan şöyle bir sıkıntı yaşarıp gibime geliyor. Lan hala ölmemiş lan onlar. Ne güzel. Oğlum neden kimse baklı ticareti bilmiyor ya? Emre.
Hı.
Kimse baklı ticareti yapmıyor lan.
Ne bileyim ben. Kaan da Kaan mıydı o şu an ismi? O da rastgele bulmuştun. Yapamaydın <laughs> ben yaptım.
Askere gidiyormuş.
Allah Allah. Konuştun mu?
Yok, paylaşmış Instagram'dan.
Ha. Ben de şey kapalı onun hikayeleri. Sessizliği aldım.
İşte bunlar artık bir kamikaze atsın ya. Ölsün bunlar. Şimdi şuradan şöyle ikinci bir şey yapalım. Bir de gelin bakayım. Şöyle bir planlama yapalım abi. Of. Kanka şunu oraya yapma, gözünü seveyim.
Neyi? Neyi yapmıyor? Niye?
Ben oraya okçu binası yapacağım.
Şuraya yapacağım, şuraya yapacağım.
Ha, Blacksmith kurdun sen. Neyse yap kanka, tamam. Yani bunu yaptık zaten. Tamam. Böyle kuralım. Ya şu koyunu niye orada öldürdün be gerizekalı ya. Şimdi şu upgrade'lerimizi alalım. Baba. Bas bas tüccar bas. Şimdi baba. Ben nereden bileyim kardeş? Herkesi takip edemem ki baba. Ha, orada da varmış. İyi lan. Hacı buna ne lazım? Bunu da basalım. Oğlum nasıl benim hala param max 30 tüccarla nasıl bu kadar para harcıyorum ben ya? Neydi? Basın abi Manguday Overload. Ah, şuraya bir tane daha yapalım. Bizi idare eder. Ve bir toplanın bakayım. Çıkalım bakayım buraya. Bura ne zaman bitiyor lan? Oo, bura bayağı varmış. Şöyle upgrade'ini verelim abi. Bakalım duvar yapmış mı adamlar?
Bayağı bir tüccar bastım. Oo, yeni yapıyorlar kanka. Oh oh oh. Ne saray ne saray. Kırıktan sonra sevdalıktan ne sarayı saray. Senin yüzünden açtım kız evde ışınlan aray. Oo, kule yapıyor, yeni yapıyor ama. Kanka manyak lan bunlar. Bu kadar savunma oynanmaz ki kardeşim. Her yere duvar çekmişler kanka, her yere kule. Ama yer mi Moğol çocuğu yemez. Lan bir an heyecanlandım, ters yaptılar dedim. Oradan iniş var deme lan bana. Yokmuş.
Yazan kim lan?
Ha? Alican ya.
Alican mı?
Hmm.
Çay makası nerede? Çay makasını şey yapmış, etiketlemiş.
Oğlum vursanıza şuna. Allah Allah. Hah. Gel böyle gel böyle bu yana.
Bir şey diyeyim mi sana? Öyle miydi Ömer?
Bir şey diyeyim sana.
Ya diyeyim sana.
Aynen öyle. Tonlama öyle olacak. Yedik kafayı da. Şöyle bir Lancer da basalım ya. Hani Emre Şahinlerin nerede kardeşim ya?
Oo, kaşina. Abi oraya hepsini sokamaz oraya. Ben orada var ya zibilyon tane köylü keserim. Çok güzel. Oh oh oh. Oh. Oh oh oh. Ne saray ne saray. Böyle saray. Oh.
Bu ne oğlum? Hayatımın dilini Japonca yapmış. Sıçacağım ağzına ya.
Neyi lan?
Kanka Valorant'ta deneyim dedim şu şey ayarını da. Japonca yapmış kanka bunu.
Dilini mi Japonca yapmış direkt?
Ha. Çocuğun kafasını kıracağım ya.
Yeni mangudayları direkt oraya yollayayım. Emre arkadan alacaklar şahitlerini kanka. Uyuyor. <laughs> Gördün mü ne yazdığını? Ha, adam bizi Smurf sandı.
Kim ya?
<laughs> Kanka mahvettim adamları ya.
Hepsi mi çıktı?
Kaç ünite kestim acaba ya? Çıktılar galiba. Yok. Moğol kalmış kanka.
Çok az kaldı değil mi?
O da çıktı. Güzel.
<clears throat>
Bakayım. Evet, 160 ünite kesmişim.